Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün neydi oyunun ismini unuttum arkadaşlar. Kaslanmaya çalışacağız arkadaşlar oyunda. Şu an hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Hmm, başlıyor. Nadir çıktı arkadaşlar, iyi. Ay bir saniye. Buradan yumurta açıyoruz sanırım. Hmm. Şimdi spor salonuna gidiyoruz galiba. Kas yapacağız arkadaşlar. Yanlış yere gittim. Bakın burada artı dokuz artı dokuz artıyor. <laughs> Şuradan şey yapalım arkadaşlar. Şu an çalışıyor da çok şey, aa, şu tarafa yönlendiriyor arkadaşlar. Şöyle yakınlaştıralım. Bir saniye. Ha, nadir çıkacak bir sanki. Evet, yine nadir arkadaşlar. Hmm, gücü, gücümüz beş yüz beş. Ben niye böyleyim arkadaşlar? Aa, burada koşu yapıyoruz sanırım. Yarış mı bu, anlamadım ki. Ben zıplayarak yürüyelim. Aa, ne oldu lan öyle? Arkadaşlar ne oldu öyle, ben hiçbir şey anlamadım. Neyse. Yine çalışmak istiyorum da. <clears throat> Burada mı çalışacağız? Ay biz nerede çalışıyoruz arkadaşlar? Aynen burada çalışıyoruz. Biraz ışını kısacağım, gözüm ağlıyor arkadaşlar çünkü. Şu an çalışıyoruz. Artı on beş artı on beş. Çünkü şu tilkilerimizden var. Nadir tilki de. Bunların yüzü nerede? Yüzsüz arkadaşlar bu. Gücümüz sekiz yüz yirmi.
Abla şu kim? Şu senin mi? Annem sesi de.
Yo.
Senin değil mi? Boş. Şunlardan
Arkadaşlar <clears throat> e, hala çalışıyoruz. Gücümüz binlerde bir şey. Aa, bir saniye arkadaşlar. Şuraya gideceğim. Burada yapabiliyormuşuz. Burada artı yirmi beş arkadaşlar. Burada iki bin beş yüz olduğunda iki nokta beş K olduğumuzda şuraya gideceğiz. Bir kişi daha geldi, burada çalışıyor. Şöyle. iki nokta beş olursak şu an şey yapacağız. Şu an bin sekiz yüz, bin dokuz yüze doğru gidiyoruz arkadaşlar. bin dokuz yüz olduk. Şu an iki bin oluyoruz. Oo. Ay arkadaşlar bu niye böyle oldu? Şu an hala iki nokta beş oluyoruz arkadaşlar. Hemen direkt geçelim iki nokta beş olduğumuzda. Olduk arkadaşlar, hemen gidebiliriz. Bir saniye, nereye gidecektik? Burası değil. Ha pardon. Dur, daha neresiydi bizim gideceğimiz yer? Yazıyı okuyamıyorum. Burasıydı arkadaşlar sanırım. Burada elli kazanıyoruz. Bayağı iyi arkadaşlar. Ama yani çok şey zargana olmuşum ben bu oyunda. <laughs> Çok değişik. üç K'lara geldik arkadaşlar. Bundan sonra nereye gideceğiz acaba, onu merak ediyorum. dört K olduk. Şu an hala devam ediyoruz. Adamlar çok, oha bu adam aşırı kaslı. O sırada benim tipe bakın <laughs> arkadaşlar. Eğitimden çıkmayacağım. Başka bir yere gitmek istiyorum da. Burası neresi? Buraya girebiliyor muyum? Bu kaç güç istiyor? Okuyamıyorum ki, o kadar şey var ki. otuz beş milyon güç gerekiyormuş burası için. Burasına da yetmiyor sanırım gücüm. Aynen. Burasına da yet. Ay arkadaşlar burası Roblox değil. En iyisi burası arkadaşlar. Artı elli veriyor zaten, gayet de iyi. Bu arada oyunun ismini söylemiş miydim? Buradan bakamıyorduk değil mi sanırım. Neyse arkadaşlar boş verin. Ben size yazarım. Video bittikten sonra açıklamaya yazarım. Bir de Miray'ın kanalına da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar şunlara bakın, ne kadar şey çalışıyor bunlar. Ben çok yavaş çalışıyorum.
Bayağı hızlandım ama. Burası kaç güç istiyormuş? elli yedi nokta beş K istiyor arkadaşlar. Şu, burada bayağı kasalım, sonra oralara gideceğiz. Hala çalışıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şu an on bine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ama sıkıcıymış biliyor musunuz oyun? Çok sıkıcı arkadaşlar ya. Sanırım burası yarış yeriydi arkadaşlar. Burada yarış <laughs> yapıyor. Zıplaya zıplaya gidiyoruz arkadaşlar burada. Aa, birinci oluyorum arkadaşlar. Aa, birinci oldum. Sana... Yok, ikinci olmuşuz arkadaşlar. Çocuk uçtu arkadaşlar.
Bugün okula geç kalacağız.
Üçüncülüğe düştüm.
Bir gün bana geç kalacağız.
Bayağı hızlandık ama arkadaşlar. Gerçekten.
Geç kalacağız.
Şu an yine üçüncü oluyoruz da.
Geç kalacağız.
E dört mü lan? Göremiyorum ki. Şöyle. Uçtuk da yine de yavaş hızlı demek ki diğerlerine göre. <clears throat> dört. Bir dahaki de beş sanırım. beş altı diye gidiyor herhalde arkadaşlar. Yani tam bilmiyorum çünkü bu oyuna ilk defa girdim. Roblox'a yeni oyunlar geliyor mu ki? Burada beş var. Biraz önceki de beş değil miydi arkadaşlar? <laughs> altı sanırım. Aynen. Ay, çok sıkıcıymış ama bu oyun arkadaşlar. Evet. Böyle. Arkadaşlar ben bu oyundan çok sıkıldım. O yüzden videoyu kapatıyorum. Yani çok sevdiyseniz, hani oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ben de oynarım tabii siz istiyorsanız yani. Kendinize iyi bakın, hadi görüşürüz. Bay bay.